Merhaba arkadaşlar, Türkçenin Yıldızı Süre Yayınları ile birlikteyiz ve paragrafta yapı test dört. Hadi bakalım hocam, fıtı fıtı yapalım mı? Yapalım. Fıtı fıtı. Evet, gördüğünüz gibi birinci soruda ne diyor ona bakalım. Öncelikle hocam soru kökünü okuyalım. Haklısın. Yukarıdaki numaralandırılmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur diyor. Şimdi böyle durumlarda birinci cümleyi mutlaka doğru bulmamız gerekiyor. Ondan sonra ikinci cümleye gidebiliriz. Şöyle bakıyorum, ayrıca dediği için ilk birinci cümlemiz asla birinci cümle olmayacak. Böyle durumlarda dediğine göre bir şeyler söylemesi lazım. O yüzden bu da olamıyor. Çünkü hapşırık dediği için yine gerekçeyle başlıyor. O yüzden birinci cümlem hala bulunamadı. Ancak hemen belirtelim ki derken yok, yani o da ancakla başlıyor. Daha önce cümle olması gerekiyor. Birinci cümleyi bulduğum zaman iş bitecek. İnsanlar özellikle ses çıkarmaktan çekindikleri durumlarda hapşırıklarını bastırma yolunu seçer. İşte birinci cümleyi buldun hocam. Aynen, harika. Şimdi ikinci cümleye doğru ilerlemem gerekiyor. Bakalım. Böyle durumlarda çoğunlukla elleriyle burunlarını ve ağızlarını, yani sonuçta bir hareket yapıyorum, bastırma yolunu seçiyorum. Durumlarda çoğunlukla elleriyle burunlarını ve ağızlarını kapayarak sorunu içeride halletmeye çalışıyorlar. İkiyi buldum. Harika. Hadi bakalım, ancak hemen belirtelim ki bu yani burnu ve ağzı kapamak, gördünüz mü şifre kelimelere bak. Yani elleriyle ağzını yüzünü kapamaya çalışıyor ya, pek iyi bir fikir değil. Sonra e, yani biz şöyle yapalım mı? Bu iki idi, sonra bu üç. Yani böyle gidiyor. Bakalım yine de cümleyi çözümlemiş olalım. İkinci cümleyi buldum ama yine de devam edelim. İyi bir fikir değil. Ayrıca hapşırığı içeride tutmak nadiren de olsa bazı kılcal damarların çatlamasına neden olabilir. E, çünkü hapşırık sırasında ağız ve burnu kapamak içeride oluşan basıncın sinüslere, burun boşluğuna ya da göğüse geri itmesine neden olur. Ve şimdi tabii bu üç dördüncü cümle oluyormuş. Bu da son. Ayrıca da şöyle sıkıntılara neden oluyor gibi beş oluyormuş. Can dostlar işte e, bu sıralamaya göre iki numaralı cümle ve cevap B şıkkı. Cevap B can dostlar. Bitti gitti inşallah. Paragrafta yapı test dört soru iki ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım ne diyor? Yukarıdaki numaralı cümlelerde anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır şeklinde bir soru. Şimdi şöyle bir göz atma taktiği uyguluyorum. Birinci cümleyi bulmak çok değerli can dostlar. Stres vücudu tetikleyerek algılanmış tehdit ve tehlike yaratarak savaş ya da kaç durumuna neden olur. Şimdi bu birinci cümle olabilir çünkü çok genel bir ifadeden oluşuyor. O yüzden bir diyebilirim. Diğerlerine bakalım. Mesela ancak da başlamaz birinci cümle, iki olamayacak. Bu tür hormonal değişiklikler dediğine göre bu tür yani bir şeyler söylemiş olması lazım. Yine üçte bir olamıyor. Birinci cümleyle başlayan A ve B olabilir ama devam edeyim bu. Bu reaksiyon esnasında vücut falan.
Ya bu da birinci cümle olamaz. Algılanmış tehlike geçtiği vakit falan dediği için bir şeyler anlatması lazım. O yüzden kesin birle başlıyor. Peki hocam. E, sonraki cümleyi bulmak esas ya. Şimdi burada kelimelere, anlamlara çok dikkat ediyorsun. Algılanmış tehdit ve tehlike yaratarak savaş ya da kaç durumuna neden olur. Bu reaksiyon sonuçta kaç veya savaş bir reaksiyondur. Bu reaksiyon esasında vücut adrenalin veya kortizol gibi stres hormonları salgılar. Yani bu da iki numaralı cümle oluyor bakınız. bir birdi, iki dörttü. Ee, tek şık var hocam, Ankara süper. Ama yine de bakalım, mesela burada hormon kelimesinin altını çizdim ya. Bu tür hormonal değişiklikler kalp atışlarının hızlanmasına, sindirimin yavaşlamasına neden olur ve çeşitli otonom sinir sistemi fonksiyonlarını etkiler. Bu da üçte üç oldu. Süper. Sonra bakıyorum algılanmış tehlike geçtiği vakit e, vücudun rahatlama cevabı sistemin e, sistemi aracılığıyla vücut normale döner. Bu da dört oldu. Sonra geriye e, beş kaldı. Ya yani iki kaldı, beş. E, dolayısıyla ancak kronik stres gibi bazı durumlarda rahatlama cevabı yeterli derecede meydana gelmez ve savaş ya da kaç durum sabit kalarak vücuda ciddi zarar verebilir. Mükemmel bir cümleye dönüştü. Tıpla da ilgili, psikolojiyle de ilgili bir metin, güzel bir metin. Cevap Ankara, işte bitti. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Paragrafta yapı test dört soru üçte karşınızdayım. Şöyle bakıyoruz soru köküne. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır şeklinde bir soru kökü. Şimdi ilk cümleyi bulmam değerli. Rubik küp, öğrencilerine üç boyutlu hareketi örnekle göstermek için bir yol arayan mimar Erno Rubik tarafından keşfedildi. Çok genel bir cümle. O yüzden hani bu birinci cümlem olabilir. Bakalım birinci cümleyi bulursak işimiz kolay. Böylece öğrencilerine üç boyutlu hareketin örneğini göstermek isterken dünyanın en ünlü bulmacasına geliştirmiş oldu. Birinci cümleden sonra gelemez, hem de ilk, ilk cümlede olmazdı zaten, böylece dedi ya. Elindeki farklı renklere boyanmış küpün yüzeylerini hareket ettirmeye başladıktan sonra rengarenk bir labirente kaybolduğunu fark etti. Bu da hani ikinci cümlede olamaz, birinci cümlede değil. Birçok başarısız denemeden sonra Erno Rubik bu keşfiyle aynı zamanda hareketli olan katı statik bir küp tasarımı oluşturdu. Ya süper ya. Birden sonra dört gelir. Bir de çok genel bir ifadeyle. Dolayısıyla ikinci cümle dördüncü cümlem oluyor. bir dört bir dört at başı gidiyor hocam. Hadi bakalım hangisi cevaplı. Sonrasında bu tasarım, bakınız tasarım oluşturdu. Bu tasarımın ardından hareketleri görünür kılmak için küpün her bir yüzeyini kırmızı, mavi, sarı, turuncu, yeşil ve beyaza boyadı. üç geliyor, iki gelmiyor ve sonra da son olarak böylece özetleyen nitelik taşıdığı için böylece öğrencilerine üç boyutlu hareketin örneğini göstermek isterken dünyanın en ünlü bulmacasını geliştirmiş oldu. Cevap Ankara. Bitti bu kadar can dostlar.
Merhaba arkadaşlar, paragrafta yapı test dört soruda dörtte karşınızdayım. Evet, bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Burada soru kökünde ne diyor ona iyi bakalım. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi son cümle olur dedi. Aa, son cümle. Peki bakalım. Şimdi e, genel bir göz atıyoruz. Burada ilk cümleyi iyi buluyoruz. Ondan sonra işi bitiriyoruz. Bu şekillenmeyle dediğine göre bu birinci cümle olma niteliği taşımıyor. Peki önemli olan birinci cümleyi çok iyi bulmam değil mi? Evet, aynen hocam. Bu şekillenmeyle gezegenimizin, gezegenimizin yüzeyini oluşturan diğer zamanlarda ise bu da olamaz. Birinci cümleyi bir bulmam lazım. Bu geçiş esnasında çoğu zaman bu geçiş esnasında dediği için birinci cümle olamıyor. Fakat bu bırakılamayan enerji birinci cümle olamıyor. O zaman birinci cümle son cümle. Evet hocam. Yüz milyonlarca yıl boyunca tektonik levhaların gücü gezegenimizi şekillendirmiştir. Tektonik levhalar ve çok genel bir ifade beş numaralı cümle şekillendirmiştir dediğine göre bakınız efendim kelimeleri nasıl yakalıyoruz. Bu şekillenmeyle gezegenimizin yüzeyini oluşturan büyük tabakalar birbirinin üzerinden altından ya da yanlarından geçmektedir. Burası bir iki oluyor can dostlar. Yani e, bir iki numaralı cümle oluyormuş. Şimdi gayet güzel gidiyoruz. Tatlı gidiyoruz. Bakalım yani neler olacak. Peki efendim. Şimdi bu geçiş esnasında geçmektedir dedi ya. Burada da kelimeyi yakalıyorum. Bu geçiş esnasında dediğine göre bu da üçte üç numaralı cümle oluyor. İlginç bir tesadüf. Sonra diğer zamanlarda ise olur mu bakalım. Bu geçiş esnasında çoğu zaman bu hareketler çok yavaş bir şekilde gerçekleşir. <clears throat> Yavaş gerçekleşmesiyle ilgili bir ifade kullandı. O zaman diğer zamanlarda ise bu levhaların yüzeyine girinti çıkıntılar birbirine takılır ve böylece biriktirdikleri enerji bir süre serbest bırakılmaz. Enerji kelimesi önemli. Fakat bu bırakılamayan enerji dediğine göre tam da ikiden sonra dört gelecek. Yani dördüncü cümle ve beşinci cümle olarak devam eder. Son cümleyi soruyordu. Yani cevap D şıkkı. İşte bu kadar. Paragrafta yapı test dört soru beş ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur şeklinde bir soru. Birinci cümleyi bir bulursam iş bitti. İtici faktörler kişinin yaşadığı yerde ortaya çıkan ve oradaki yaşama kişinin gözünde daha cazibesiz hale getiren durumlardır. Şimdi bundan daha genel bir ifade de olabilir. Bu da bir genel bir ifade, bakalım. İtici faktörlere örnek olarak bence birden sonra iki gelecek. En azından hangisi hangisinden sonra geliyor onu buluyorum. Bakalım. Genellenecek olursa işte sana çok genel bir ifade.
Genelleyecek olursa insanların göç etmelerini etkileyen iki çeşit faktör vardır. İtici faktörler, çekici faktörler. Çok genel bir açıklama. Sonra itici faktörler desin mi? Bir. Sonra iki densin mi? İki. Sonra buna da örnek olarak desin. Üç. Sonra burada iki durum vardı. İtici faktörler ve çekici faktörler. Şimdi çekici faktörler ise potansiyel bir varış noktasına meydana gelir falan derken bu da dört. Sonra çekici etkenlere örnek olarak daha iyi iş fırsatları veya daha önce bu yere taşımış akraba ve arkadaşlar verilebilir dedi mi? Evet, sonra dörtten sonra da kesin bu beş gelecek. Kelimeleri yakalıyorsun, işi bitiriyorsun. Yani e, ne demişti soruda? Hangisi baştan ikinci olur demişti. Bir baştan ikinci olabilirmiş. Cevap Ankara, işte bu kadar. Paragrafta yapı test dört soru ise altı ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur şeklinde bir soru. Şimdi bu belirtiler diye başladığına göre daha önce bir şeyler söylemesi lazım. O yüzden birinci cümlem asla bir ilk cümlem olamıyor. Önemli olan ilk cümleyi bulmak can dostlar. Kısacası sosyal iletişim kurma dediğine göre kısacası diyor ve özetliyor. O yüzden bu da olamaz. Asperger sendromu dil ve iletişim becerilerinde bozulma tekrarlayan ya da kısıtlayıcı düşünce ve davranış kalıpları ile karakterize edilen farklı bir nörolojik durumdur. O, o halde birinci cümle olabilir bu. Çünkü çok genel bir açıklama oldu. E, sendromla ilgili bir hastalıkla ilgili bir sıkıntıyla ilgili genel açıklama oldu. Şimdi ikinci cümleyi bulmam lazım. Şimdi burada karakterize eden farklı bir e, nörolojik durum dedi ya. Kısacası sosyal iletişim kurma ve etkileşimde bozukluk olarak tanımlanan bu sendroma sahip kişilerin dünyayı ve olayları algılama biçiminde herhangi bir problem görülmemekte. Fakat davranışlarında, ilgi alanlarında ve etkileşim şekillerinde belirgin kısıtlıklar bulunmaktadır. Şimdi e, iki numaralı cümlede iki olur bence. Çünkü kelimeler uyuşuyor, anlamsal bir bütünlük sağlanıyor. O yüzden üç iki diye devam eder. Şimdi bana ne demişti? Üçüncü cümle demişti. Peki bu ikideki cümleden kelimeler içeren hangisi var? Efendim şimdi burada sosyal iletişim dedi ya can dostlar. O zaman bu kişilerde içe kapanıklık, sosyal iletişimden kaçınma, kendini diğer insanlardan uzaklaştırma, kurallara ve rutinlere koşulsuz uyma gibi belirtiler görülebilmektedir. Dolayısıyla beş numaralı cümle üç olur. Sonra devam ediyorum. Neye devam ediyorsun hocam? Ee, sonraki cümle. Bu belirtiler çoğu nörolojik hastalığa bağlı olarak da ortaya çıkabileceğin kişilere, kişi, çıkabileceğinden kişilere yanlış tanı konma riski yüksektir. O halde bir numaralı cümle dört olur. Bundan dolayı hastalığa özgü belirtileri doğru tanımak gerekiyor. dört numaralı cümlede beş olur. Oldu bitti maşallah. Dolayısıyla e, bize ne demişti? Üçüncü cümleyi sormuştu. Hangisi olur demişti. beş numaralı cümle üç numara üç üçüncü cümle yani paragraf oluşturan oluyordu. O halde cevap Edirne, bitti bu kadar. Paragrafta yapı test dört soru yedi ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Ne diyor soru kökünde? Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur şeklinde bir soru. Peki.
Öncelikle ilk cümleyi bulmam gerekiyor değil mi? Evet hocam. Şimdi ancakla başlayan ilk cümle olamaz. Bağlaçla başlamaz cümleler. Genel bir ifade olması gerekiyor. Bu hissin dediğine göre bir şeyler söylemiş olması lazım. Rosenberg'in öne sürdüğü ilkeler de dediği için birinci cümle olamaz. Bu kopmanın birinci cümle olamaz. En mantıklısı ne? İki numaralı cümlenin ilk cümle olması. Şimdi bunu neden yapıyorum? İlk cümleyi doğru bulursam sonrası güzel gelecek, kelime yakalayacağım sonra ve böylelikle işi bitireceğiz. Tüm insan faaliyetleri var olduğu düşünülen bir gereksinimi karşılamaya dayanır. Tamam, bu ilk cümlemde süper. Genelde bir ifade. Ancak küçük e, yaştan itibaren kendi gereksinimlerimizde başkalarınınkini de yaftalamayı ve kınamayı öğrenir ve bu gereksinimleri karşılamak için doğal bir şekilde hareket etme alışkanlığından koparız. Dolayısıyla e, valla konu olarak bağlantılı olduğu için ikiden sonra bir e, gelecek ve cümle olarak şimdi üçüncü cümleyi bulmam lazım. Koparız kelimesi gözüme çarpmıştı. Bu kopmanın yanında ayrıca gereksinimlerimizi düşündüğümüz ve bundan bahsettiğimiz zaman kendimizi suçlu hissetmeyi de öğreniriz. Dolayısıyla burası üçüncü cümle oluyor. Buldum ama yine de bakalım. Bu isim verdiği sıkışma yüzünden kendimizi mağdur hissedebiliriz. Bu duygu da öfkeye dönüşür. İşte Rosenberg'in öne sürdüğü ilkelerde bu hissedilen öfkenin kontrolü adına kullanabilecek ilkelerdir. O halde üç, dört oluyor. dört de beş oluyor ve ben, benden istediği neydi? üç numaralı cümleydi. <coughs> Yani cevap beş ise o da cevap E şıkkı. İşte bu kadar. Merhaba arkadaşlar, paragrafta yapı test dört ve soru sekizde karşınızdayım. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur şeklinde bir soru. Şimdi ilk cümleyi iyi bulmam lazım ki sonra sıralama düzgün bir şekilde gitsin. Bu da dediğine göre yok, yani bu cümle birinci cümle olamaz. Sanatçı tüm bu deneyim, gene bu deneyim diyor. Yine birinci cümleyi bulamıyorum hala. Bunun yolu ise dediğine göre bir yöntemden bahsetmesi lazım. Birinci cümle olamıyor hala. Divan edebiyatında anlam güzel bir kadın olarak kabul edecek olursa bu süsler dediği için birinci cümle olamıyor. Şimdi işte kala kala beşe kaldır hocam, tamam. Ee, divan şairleri ortak malzeme işlerken hüner ve marifet göstermek zorundaydılar. Marifet ve hünerden bahsediyor ortak malzeme işlerken. Peki bunu buldum. Yani bir numaralı cümle tamamsa iki numaralı cümle, bu da ancak şiirsel söyleme başvurulan mecaz söz ve anlam sanatlarını bilmeyi ve uygulamayı gerektiriyordu. Yani ben bir hüner göstereceğim ama bu nasıl olacak? O zaman bu iki numaralı cümle olur. Devam. Soru üçü bulalım. Bunun yolu ise ancak ince bir zekaya sahip olmak, dilin inceliklerini bilmek, daha önce verilen yapıtları okumaktan geçerdi üç olsa. Sonra e, dördü bulmam gerekiyor. Zaten dört numaralı cümle denmişti. Sanatçı tüm bu deneyimlerinden yararlanarak yapıtları bileceksin ya, e, söylenmiş olanları.
E, yer alarak yazdığı beyitleri birçok edebi sanatta süslerdi. dört ve beş ne olur o zaman? beş de divan edebiyatta anlam güzel bir kadın olarak kabul edecek olursa bu süsler, gördüğünüz gibi süsler de diyor ya, bu süsler yani edebi sanatlar onu daha da güzelleştiren ziynetlerdi. Dolayısıyla bu da beş olabilir. Yani ben sıralamamı yaptım ama sonuçta bize ne diyordu? Ee, baştan dördüncü cümle diyordu. Baştan dördüncü cümle hangisi oldu efendim? iki oldu hocam. Yani cevap Bursa, işte bu kadar. Merhaba arkadaşlar, paragrafta yapı test dört soru dokuzda karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü cümle olur diyor. Şimdi öncelikle birinci cümleyi iyi bulmam lazım. Ondan sonra yani çorap söküğü gibi gidecek canım arkadaşım. Peki bu türler arasında rock müziğini dahil eden nerede dediğine göre yani birinci cümle olamaz. Çünkü ile bir bağlaçla birinci cümle başlamaz. Peki devam ediyorum. İlk cümleyi bulmak çok değerli. Güncel sorunları tartışabilmek için öncelikle Türk müziği derken ne kastedildiği açığa kavuşturulmalıdır. Çok genel bir ifade. Birinci cümle olabilir bence. Bu rock müziği ve dahil edilen, yani birinci cümlemi buldum ya. Şimdi burada anlamdan yola çıkarak ikinci cümleyi bulmam gerekiyor. Aslında Türk müziği kelimesi kullanıldı ya burada. Aslında geleneksel Türk müziği sanıldığı gibi fasıl müziği ya da sanat müziği gibi farklı adlara da sahip olan klasik müzikten ibaret değildir. İki numaralı cümleyi de bulmuş oldum. Ne diyordu bana? Üçüncü cümleyi soruyordu. Peki çok güzel. Çünkü klasik müziğin, yani burada farklı adlara sahip olan klasik müzikten ibaret değildir. Çünkü açıklamasını yapıyor, gerekçesi veriliyor. Klasik müziğin halk müziği, dini müzik ve mehter müziği gibi, tür, gibi türleri de vardır. Etti mi üç efendim? Evet hocam. Sonra ne diyor? Bu rock müziği ve dahil edilen tüm müzikler ayrı ayrı adlan... Bu, bu son cümle olur. Şimdi geldim bu türler arasında, yani türleri vardır. Burası dört olur mu? Evet dört olur. Sonra burası da beş olur çünkü bu rock müziği ve dahil edilen tüm müzikler ayrı ayrı adlandırılsalar da hepsi temelde aynı yapı özelliği göstermektedir. Ee, mükemmel. Dolayısıyla baştan e, üçüncü cümle hangisi oldu canım arkadaşım? iki oldu, yani Bursa cevap. Merhaba arkadaşlar, paragrafta yapı test dört soru onla karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi son cümle olur şeklinde bir soru. Peki son cümle soruluyor. Bakalım ilk cümleyi bulmalıyım ki son cümle daha rahat otursun. Ona göre yani birbiriyle ilişkili cümleler şeklinde gideceğiz. Gece ise dediğine göre birinci cümle olamaz. Peki devam. Sabahlar aydınlık, geceler ise karanlıktır.
Ee, evet, bu genel bir ifadeye benziyor. O halde buraya bir cümleyi okuyalım mı? Sabahlar aydınlık, geceler ise karanlıktır. Bu gerçeğe riayet etmek biyolojik saatin düzenlenmesi üzerinde belirgin bir etkiye sahiptir. Birinci cümle hakikaten olabilir. Sabahlar ve geceler meselesi. Devam ediyoruz hocam. Bu hareketlerin nedeni dediği için şu an bundan sonra bu gelemez. Bu baskılama süreci, baskılamadan henüz bahsetmiyordu. Bu nedenle evet etkiye sahiptir. Bu nedenle sabah yeni bir güne gözünüzü açarken odanın ve salonun perdelerini sonuna kadar açmalısınız. Bu iki numaralı cümle olabilir. Konuyla bağlantısı var çünkü. Sonra gece ise yattığınız ortamın tamamen karanlık olması önemlidir. Bu üç olabilir. Süper. Devam ediyorum. Dörde bakıyorum. Dört neymiş? Ee, bu hareketlerin nedeni niye böyle şeyler yapıyor? Bu ışığın mal, e, melatonin e, sentezini inhibe etmesi, yani baskılamasıdır. Bakınız baskılama kelimesi de var. Bu dört oldu. Sonra bu baskılama sürecinde altı bin ile on bin arası bir renk sıcaklığına sahip ışığı tercih etmelisiniz. Ve bu da son cümle oldu. Yani dört son cümle oldu. Cevap D şıkkı. İşte bu kadar arkadaşlar. Cevap D. Merhaba arkadaşlar. Paragrafta yapı test dört soru on bir ile karşınızdayım. Bu süre sana yetecek canım arkadaşım. Şimdi yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi ilk cümle olur diyor. Yani hangisi birinci cümle olur? Peki burada bağlaçla başlamayan falan böyle genel bir ifade olması gerekiyor. Mesela bu yansıma dediği için bunu eledim. Birinci cümle olamaz. Güler'in bakışıyla yakalayıp tespit ettiği insanlık durumu bu yalından dediği için bu da olamaz. Her bir fotoğraf karesini bize getirip sunduğu da dediği için bu da birinci cümle olamaz. Ya bir ya da iki birinci cümle olacak. Peki Ara Güler'in kadrajı aldığı her görünüm anın tespit olduğu kadar bir durumun atmosferini yansıtır dediğine göre çok genel bir ifade. Dolayısıyla hani şurada da böyle bir e, örnek falan var. O yüzden birinci cümleye çok müsait değil. Bir numaralı cümle birinci cümle. Şimdi iki numaralı cümleye baksam. Sonra yansıtır dedikten sonra bu yansımayla beraber kelimeleri yakalıyorum bakın gördüğünüz gibi. Onun fotoğrafları bir başka boyutu da görüntünün görünenin ötesindeki insani gerçekliğin dilini yakalayabilmesindeki yalınlıktır. Yalınlık kelimesi bence burada çok değerli. İki. Sonra, sonrası hocam yani cümleleri sıralıyorum ve paragrafı anlamlı duruma getirmeye çalışıyorum. Sonra Güler'in bakışıyla yakalayıp tespit ettiği insanlık durumunda bu yalınlığın yanında insan psikolojisinin derinliğiyle yansıması etkileyicidir. Tamam, bu da üç numaralı cümle olur. Sonra dört numaralı cümle yani üç oldu. Ee, Ara Güler'in insan psikolojisi, görüyor musunuz kelimeleri? Yani insan psikolojisi kelimesi vardı. Sonra insan psikolojisini tüm ayrıntılarıyla derinlemesine vermesinin yanında onun bir başka önemli yanı daha vardır. Zamana tanıklık. Peki bu dört oldu. beşte ne oluyor? Her bir fotoğraf karesiyle bizi getirip sunduğu da bu tanıklıktır. Bize getirip sunduğu. Bizi dedim, özür dilerim. Sonra beş ve sıralamamı yaptım. Bir numaralı cümle bir işte ilk cümle oluyor. Cevap Ankara, işte bu kadar.
Paragrafta yapı test dört soru on iki ile karşınızdayım. Yani son soru can dostlar. Peki soru köküne bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Şimdi bu durum dediğine göre bir numaralı cümleyi bulmaya çalışıyorum. Önce onu bulmalıyım ki sonrası güzel gelsin. Yani bu, bu durumda başlayamaz birinci cümle. Bu rolünün yanında yine birinci cümle değil. Bunların dışında birinci cümle olamaz. Bütün bu etkilere rağmen birinci cümle olamaz. Demir, bakınız zaten geriye kalan beş oldu yani. Demir insan hayatı için önemlidir. Kanımızda yer alan ve oksijenin taşınımından sorumlu olan hemoglobin için merkezi bir rol oynar. Bir numaralı cümle beşti. Peki bu rolünün yanında rol oynar dedi ya. Sonra kelimeleri yakalıyorum. Bakınız bu rolünün yanında enerji metabolizması ve D N A sentezinde anahtar görevi üstlenir. Sonra iki iki numaralı cümle oluyor. Sonra bütün bu etkilere rağmen demir eksikliği dünya genelinde en çok rastlanan durumlardır. Durumlardandır diye gidiyor. Yani burası üç olabilir diyorum. Ee, ve ona göre beş iki diye başlayan beş iki var mı öyle bir şey? Evet, beş iki üç diye gidiyor. Süper, Edirne gidiyor. Sonra dörde bakalım. E, pardon ben üçü yanlış söyledim. Bunların dışında vücut sıcaklığının düzenlenmesinde de ha, yani sonuçta anahtar görevi istiyor, başka ne görevi üstleniyor gibi. üç de üçmüş. Sonra bütün bu etkilere rağmen demir eksikliği dünya genelinde en çok rastlanan durumlardandır. Sonra dört. Sonra bu durum yorgunluk, gastrointestinal sorunların baş göstermesine neden olan anemiye yol açar. Bu da son cümle olabiliyor yani beş. Oldu bitti. E, maşallah cevap Edirne bu kadar.